Ha bizim bir tiyatro ile ilgili bir şeyimiz daha vardı. Yine Belce ile Ezgi anlatıyordu, değil mi?
Evet.
Hadi biraz anlatın bakalım. Tiyatro dediğiniz zaman biz nelerle karşılaşıyoruz? Başımıza gelenler neler? Bunu minik bir anlatı şekline sokmuşum bir ara. Kızlar da dediler ki, ama ben aslında size Belce'yi bir tanıtıp öyle geçsem diyorum. Ezgi'cim gitme, gel. Gitme. Belce'yi tanıtma özelliğimiz nedir? Niçin tanıtacağım Belce? Ne söyleyeceğim seninle ilgili?
Buraya zorla geldim.
Zorla mı geldin?
Evet.
Silah zoruyla mı?
Hayır.
Nasıl zorla geldin?
Sen sor.
Evet. Şöyle bir şey gözünüzün önüne getirin. Ben video kameranın olduğu yerde oturuyorum. Arkasından itile itile bir çocuk içeri giriyor. Annesi ve teyzesi beraber itiyorlar. O gelmem, dünyada gelmem diyor. Yanıma geldi ve yüzüme bakacak oldu. Neden gelmiyorsun dedim. İstemiyorum dedi. Yani istemiyorum deyince söyleyecek çok bir şey yok. Peki bana bir yarım saat izin verir misin dedim. Ne demek dedi. Yarım saat burada kalmaya çalış. Yarım saat içerisinde kaldığında sen buradan sıkılır da ben nefret ettim buradan dersen ben kapının önüne çıkıp aynı bir yavru köpek taklidi yapacağım. Herkese cumartesi günlerde. Ama eğer sen beğenirsen bana boya kalemiyle bir resim yapacaksın. Resim yaptığını da öğrenmiştim. Peki dedi. Ertesi hafta Belce bana bir A3 kağıda kuru boya kalemle, yani saatlerce emek vererek bir resim yapmıştı. Hala duvarımda durur. Yani ben kazanmıştım. Aslına bakarsanız kazanan ben miyim? Kim kazandı Belce? Ben mi kazandım?
Ben.
<laughs> Evet, sen kazandın. Senin kazanman çok daha iyi. Teşekkür ediyorum. Ezgi'cim tatlım kaç senedir burada? Küçücükken beri burada. O benim çiçeğim. Hepsini ayrı ayrı çok severim. Ama Ezgi halinden belli. O buraya zorla gelmedi. Zaten zorla sadece bir an içeriye giriliyor. Sonra zorla kalmak mümkün değil, takdir edersiniz. Bir yığın işin gücün arasında bir de buraya zorla niye gelsin çocuklar istemezse? Hadi buyurun siz anlatın lütfen.
Geçtiğimiz günlerde annemle bir çay içmeye indik. Sinan öğretmenim ve Nurten teyzeyle karşılaştık. <clears throat> Birlikte oturduk. Tesadüf bu ya. Üst kat komşumuz teyzeyle amca da hemen arka masada oturuyormuş. Dönüp baktı. Ama mesele merhabalaşmak mı, bizi süzmek miydi anlayamadım. Annem Sinan öğretmenime kızımın tiyatro öğretmeni diye tanıştırdı. Daha lafı anca bitmişti ki amcadan ne diye bir soru yorum geldi ve kilitlendi. Hiç sesi çıkmıyordu. Sinan öğretmenime bakıyordu ama ben bütün kafasından geçenleri neredeyse sesli duyuyordum. Hayali konuşma şöyleydi. Şimdi size bakışları sese çeviriyorum. Hadi ya, uçmuşsunuz siz. Boş işler bunlar, boş. Bakışları ve devamında işiniz gücünüz yok mu efendim? Para kazanıyor mu bu iş? Sonra bana döndü. Kaşıyla gözüyle konuşuyor. Artist mi olacaksın? İş bulabilecek mi bakalım? Nasıl? Kapacak mı diziyi? Of ya of, yıllardır anlatılıyor bu konu.
Belce, sakin ol. Yıllardır anlatıyor olmamız anlaşıldı ya da anlatabildiğimiz anlamına gelmiyor. Onun için bir kez daha anlatmak borcumuz olsa gerek. Hem sorun hepimizin sorunu değil mi? İstersen birlikte anlatmaya çalışabiliriz. Dört gözle dünyaya gelmesini beklediğim kuzenlerim aynı Sinan hocamın çiçekleri gibi ikizler. Ve dünyaya gelmelerine daha 4 ay var. Doktor ultrason kontrolünde hareketlerini yorumlarken oynuyorlar demiş. İki kardeşin oyun zamanı. Bedenleri neredeyse zorla seçilecek kadar küçük ama oynuyorlar. Çünkü insan oynar. Oyun henüz ana karnındayken bize bahşedilmiş bir güç, bir armağandır.
Bir çocuk hiçbir alet, oyuncak vesaire olmadan tek başına saatlerce oyun oynayabilir. Hem de hiç sıkılmadan. Bir dal parçası at olur, bir karınca arkadaş. Bir kutu ev olur, bir fındık kabuğu fincan. Siz bunları biliyorsunuz. Ben niye anlatıyorum ki? Ancak yaşadığımız toplumun acımasız ve mekanik kuralları daha çocukken bizi yaşlı bir insana veya bir makineye dönüştürmek ister. Ve yaşamı yaşanılır kılan gücümüzü, oyunu bizden alır.
Yerine verdiği uyulması gereken kurallar listesidir. Bizden çok çalışmamızı, başarılı olmamızı istersiniz. Tabii ki de anne baba olarak bu sizin en doğal hakkınız. Ama sadece ders, test, ödev ya da okumakla olmuyor. Yoruldum deyip yaz tatiline gidiyoruz. Yolda araba hararet yapmasın diye dinlendiriyoruz. Babam neredeyse her ağacın altında mola veriyor.
Telefonun şarjı bitti, çakmakta sıra var. Tabletin pili bitti. Ya 4 saat bile gitmedi. Bizim pilimiz bitmeyecek. Şimdi çalış, sonra rahat edeceksin. Bak söylediydi dersin. Hadi kızım, son bir ay sabahları biraz daha erken kalksan. Ya ben ne zaman şarj olacağım ya, of.
Aslında bu bir canlandırma. Yani bu pek çok arkadaşımızın durumu olabilir. Ama bizim değil. Çünkü biz tiyatro oyun atölyesinde hayatımıza güneşli bir pencere açıyoruz. Buradan gelen ışıkla dinleniyor, dinginleşiyor ve gelişiyoruz.
Çünkü sahne bir yaşam biçimidir. Tiyatro eğitme görevinin yanı sıra öğrenme sanatıdır.
Öğrenebilmenin temeli bakmak, görmek, almak ve biriktirmektir. Biriktirdiklerimizi kafamızın içinde düzenlemek çok önemlidir. Tiyatro, beyinde biriktirdiklerimizi en hızlı ve en etkin şekilde kullanabilme becerisini oluşturur.
Ayrıca tiyatroyu etkin bir biçimde kullanmayı başarmış birey, mantık ve duygu çatışmasında en doğruyu bulabilen ve en olumlu sonuca ulaşabilen birey olur. Çoğumuzun ihtiyaçlarımız dışında istekleri vardır. Bunlar zaman zaman bizi başkası olmaya iter. Bunda çok büyük bir tuhaflık yok. Ama kontrol edilemezse özentiye, başkası gibi davranmaya ve düşünmeye iter. Bu asla empati değil, tam tersi gizli bir kaçıştır.
Sahnede görev aldığımızda bir karakteri...
<laughs> Ay felaket, ne olacak şimdi?
Evet.
Bittik. Ha, bir havaya uçuyoruz, saklanın.
Bir karaktere hayat verir ve bu sırada kendi özelliklerimizin farkına varır, eksiklerimizi tamamlar ve gelişiririz.
İnsan bir arada yaşama dürtüsü olan bir varlıktır. Yalnızlık istenemez. Çünkü en büyük bunalımlar yalnızlıkla çıkar. Tiyatro çalışması da birlikte yapılan bir çalışmadır.
Ve estetik. Bu insanın çok önem verdiği bir duygudur. Tiyatro çalışmaları insana estetik tavır kazandırır. Bu davranışlarımıza ve sahne dışındaki yaşamımıza işler.
Toplum birlikte yaşamak için çeşitli kurallar oluşturmuştur. Bunlar bazen görgü, bazen hukuk kurallarıdır. Bu kurallara uyum, eğitim, tehdit, ceza gibi yaptırımlarla sağlanmaya çalışılır.
Bu ne?
Biraz fazla ara verince bitti zannettim. Zaten uzadığı için oh çektiydi milleti oh.
Bu nedenle kendini geliştiren insanın toplumu geliştirmek adına görevleri artar.
Daha yaşanılır bir dünya hedefe alınmalı ve bu konuda çaba sarf edilmelidir.
Çocukları akıllarının erdiği andan itibaren tiyatro ile tanıştırmak, ebeveynin yapacağı en büyük eğitim, destek hamlesi, bir görev, hatta zorunluluktur.
Zaten ciddiyetle oynadığımız hayat oyununu daha kaliteli oynayabilmek adına hadi hepimiz ama özellikle çocuklarınız tiyatroya.